Bugün Ekim'deyiz. Ekim'in biri. Bugün biz on ikide videoyu yayınladık. Ekim'in üçünde bir video. Kasım'ın birinde bir video. Üçünde bir video. Sonra Aralık'ın birinde bir video. Üçün, on dördünde bir video. Öyle gidiyor. Hmm. Ocağın birinde bir video. Üçünde bir video. Şubat'ın Ocak, Şubat. Şubat'ın birinde bir video, üçünde bir video. Öyle gidiyor. Ee, hmm, iki bin yirmi altının sözlerini yazdık. Ama şu on gün içinde ee, bir videolarla çekeriz. Belki slaytlı şekilde olur, belki slaytsız şekilde. Öyle devam ediyoruz. iki bin yirmi altıya çok bir az zaman kaldı. iki bin yirmi beşi de bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bir de bitirmeden hmm, hmm, açıklama videosudur. Hmm, hmm, şu saydıklarımın, ayların sözlerinin hepsini yazdık. Hmm, Ocak, Şubat, Şubat'ın sözlerini yazdık. Mart ayında görüşmek üzere diyorum. Herkes kendine iyi baksın diyorum. Görüşürüz Mart ayında. Herkes kendine iyi baksın. Daha dışarıdayız bak, Ekim'deyiz. Görüşürüz Mart'ın biri, ya biri akşamı ya biri gündüzü görüşürüz.